Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine sizlere güzel bir e, kürden bahsedeceğim. Çok faydalı bir kür. Aslında bunun videosunu daha önce sizlerle paylaşmıştım. Sanırım söylediğim pek anlaşılmamış sevgili arkadaşlarım. Çünkü çok yorum aldım bu, bu video ile ilgili. Ee, şöyle kısaca anlatayım, daha detaylı, daha anlaşılır bir şekilde. Ee, arkadaşlar böyle bir bardağımızın içerisine ılık suyumuzu koyduk. Suyumuz sıcak olması gerekiyor. Çünkü içerisine koyacağımız bu e, Epsom tuzu içerisinde çözülmesi gerekiyor, erimesi gerekiyor. Evet, bu Epsom tuzu arkadaşlar. Duydunuz mu bilmiyorum. Bağırsakları çalıştırıyor. Mide gazına, bağırsak gazına çok iyi geliyor. E, kabızlığı gideriyor. Kemikleri güçlendiriyor. E, bunun gibi çok şeye faydası var. Günde bir bardaktan fazla içilmemesi gerekiyor. Günde bir bardak bu şekilde hazırlayıp içerseniz gün içerisinde bağırsaklarınız harekete geçiyor arkadaşlar. Bu Epsom tuzu. Ilık, ılık suyumuzun içerisine, bir bardak ılık suyumuzun içerisine şöyle dolu doluya bir çay kaşığı ekleyelim. Tam dolu olmadığı için biraz daha koyacağım sevgili arkadaşlarım. Suyumuzun sıcak olması gerekiyor. İçerisinde çözülmesi için dediğim gibi iyice karıştırdıktan sonra erisin, içerisinde çözülsün arkadaşlar. Gün içerisinde bir su bardağı, e, bunun erimesi gerekiyor arkadaşlar. Bak, ben videom fazla uzamasın diye e, erimesini beklemeyeceğim. E, günde bir bardak sıcak suyun içerisine bir çay kaşığı Epsom tuzunu koyarsanız gün içerisinde bağırsaklarınız harekete geçer, kabızlığınız ortadan kalkar. Çok basit bir yöntem. Ee, bir bardaktan fazla içmeyiniz. Günde bir bardak. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.